Evet arkadaşlar, bugün Minecraft'ta kaldığım yerden devam ediyorum. Ben bir tane köy bulmuştum. Köyde gayet iyiydim, seviliyordum. Ama daha sonra kayda başlamadığımı fark ettim. Ve onca o köy bulma şeyim boşa gitti. O yüzden şey olmayan flat'e basınca boşluğu aşılıyormuş. Biz onu çözmüş oldum. Infet'te de şuna basıyoruz. Old. Bilmiyorum, başlat gitsin. Yine bir köy çıksa var ya. Çok şanslıyım da. Yok, nerede? Köy yok ama iki tane domuz var. Değil mi? Bir de şu sahipsiz tavuk var elimde. Şöyle bir şey öğrendim. Koyunları veya tavukları lavın içine atarsak kendiliğinden pişmiş et bize geliyor. Bundan sonra hep bunu yapacağım. Üzerlerine dökeceğim ki yani diğer şekilde öldürünce pişirmekle falan uğraşıyoruz. Ne ya? Dağlarda mı yaşıyorum ne? Haydi dağlarda yaşıyorum haydi. Evet, şimdi gelişmek için ilk önce iki tane odun. İki tane odun, bir tane toprak, bir tane tavuk butu, iki tane de kömür. Tamam. Evet, şimdi. Hop. Evet. Evet, şimdi dağ evi yapacağım kendime. Dağ gibi ev olacak. Bu dağ eviyle dağ gibi yaşayacağım. Nasıl? Espri üstüne espri. Espri matayım resmen ya. Evet, mağarada kömür ve benzeri VB şeyler çok ihtiyacımız. Ay, ihtiyacımıza yarıyor ne ya? Bir dakika, bu video çok kötü başladım ve çok yavaş. 2 dakikada hiçbir şey yapmadım. 3 dakika içerisinde yaptığım şey mükemmel. Bunu bile becermem benim için bir başarı. Ama benim için.
Bir dakika, ben o kömürü almak istiyorum ama. Azıcık ferah olsun ya burası. Mağara diye de ya ayıların kaldığı bir yer olmasın. Ayı neden yok acaba Minecraft'ta? Her şey var ama ayı neden yok? Bir sebebi vardır. Buraya yapmaktan vazgeçtim. Gidiyorum. Çok hızlı bir karar oldu ya. Çok iyi ve hızlı. Aha, koyun. Sürüden ayrılmış olan koyunu avlamak için gidiyordum. Ona gösterir, onun beni görmesin diye çömeldim. İlerlemeye başladım. Çok gizliydim. İlerliyorum. Dın dın dın. Ya ne şov yapıyorsun ya? Direkt gel şurada kes. Amma da şov yaptım be. Evet. Şimdi aa, şunlardan almak istiyorum. Ben de bunlardan da bende olacak. Ya bu su neden bu kadar iğrenç ya? Çok kirletmişler işte. Bak dünyadaki sular. Aha, burada bir tane canlı var. Onu yenmek kime düşer? Bana düşmez. Bir kere de bir şeyi yani yenmek için gitmeyeyim ya. Azıcık barış için gideyim yanına. Evet, ahtapotla barış içerisinde yaşayacağım. Çok mutlu. Mutlu mesut ahtapotla yaşamışlar. Son. Aslında Survivor'da ben o ahtapotları çok bulamam. Öldürünce ne düşürüyorlar merak ediyorum. O yüzden ha, şeker kamışı isminde de yarar. Şeker kamışı her yerde işimize yarar. Çakıl taşımız da var. Çok uzakta değil. Aa, hemen burada da varmış bir tane. Evet. Bir tanesinin yakınına gidiyorum. Uzaklaşıyor ama bu. Buranın niye ötesi yok? Minecraft'ın sonunu buldum. Minecraft'ın sonu. Minecraft'ın sonu.
Tüh be, yakalayamadım. Olsun. Moral bozmak yok. Ya dünyanın sınırındayım şu an. Dünya bakın. Yok. Geri kalanı yok. İnek. İnek, dünyanın geri kalanı nerede? İnek. Sana soruyorum ben. Mö. Mö değillermiş. Nerede ya bu? Nereye gitti ya bu? Nereye kaçtı? İnek nerede? Var ya, benden saklandığın için daha çok vuracağım. Evet. Azıcık şekerimiz olsun. Bu ahtapotlarla işim bitmedi. Aslında bitti. Çünkü yakalayamıyorum. Vurduğumda mürekkep salıp kaçıyorlar ve çok hızlılar. Olmaz o yüzden. Beceremem. Evet. Şimdi buradan hiçbir şey beceremeyerek üzülerek belirtiyorum ki bu dünyanın bir kısmı olmadığı için bunu yalnız bırakmak zorundayım. Evet, şimdi old demeyeyim, flat da demeyeyim. Seed'imi de görüyorsunuz bakın. Oo, lo. Lo. Girelim bakalım ne çıkacak. Lo. Bir dakika, bu ne? Bu ne be? Ortada böyle bir yapı var. Bunu yakınlarda köy de olması lazım ya. Ama çok köyümsü bir yapı o. Çok köyümsü bir yapı olduğu için bak şu bir tane köyün ortasında olması lazım. Orada değil. Şunun üstüne çıkıp atlayacağım. Yapamadım. O zaman ne yapacağız? Su var çölün ortasında. Su koymuşlar. Ne için bilmediğim bir şekilde. Aha tavşan. Aha da, aha da tavşan, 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 tavşan. Tavşan ailesi. Ya alt tarafı keseceğim sizi. Hiçbir şey yapmayacağım gizlice. Bu iş gizli. Ama çok hızlı. Bana ne, bana ne, sayılmaz, çok hızlı.
Sıkıştın artık, nereye kaçacaksın? Ne düşürdün? Hiçbir şey mi? Ben niye o zaman tavşanı öldürdüm? Madem hiçbir şey verecektin, niye öldürdün? Ya niye? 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 Hadi ya, konu kazıyorum kazıyorum, bakalım ne çıkacak. Taş. Aa, piramit. Hiçbir şey yok burada. Doğru düzgün bir dünyaya ışınlanana kadar bunu yapacağım. Doğru düzgün, normal, hiçbir flat'te boşluk var. Evet. Slow olmadı, azıcık ol olsun. Tamam. Bakalım bu sefer hangi saçmalık çıkacak. Bu ne be? Burası niye düzlük? Bir kere de doğru düzgün çıkmasın ya. Azıcık böyle köylü möylü bir yere ışınlanmak istiyorum. Bir kere 40 yılın başı mı köy çıkıyor burada? 40 yılın başı. Survivor'da köy çıktı hemen yanımda ya. 40 yılın başı. Onu da burnumdan getirdiler ya. Old diyorum. Böyle de yapıyorum. Anlamadığım bir şey var. Niye hiçbir yerde köy yok? Yani azıcık millet bir yere köy kurar ya. Hiçbir yere de köy kurmamışlar. Hiçbir yerde bir yaşam belirtisi yok. Böyle olunca insan korkuyor. Koskoca ada var. Sadece ben varım içerisinde. Ben nasıl korkmayayım ya? Canımı azaltmak istiyorum. Güneşli hiç canım azalmaz ama. Hadi böyle devam.
Evet. Survivor mod için değil, kendimi öldürmeye çalışıyorum. Hiç de hasar almıyor ama bir yerden düşünce kolu falan kırılsa bari. Kolu kırılmasa da olsa bile ben daha büyük şeyler olsa. Hiçbir şey olmuyor buradan ben. Şimdi ben bunu buradan atsam ne olacak? Hiçbir yere değemeyecek. Canı 2 kaldı. Küçük bir yerden atlasa hop. Burada kaldı ya. Yani ben niye? Niye yani niye? Ben niye? Niye ben? Niye niye niye? Ve ölüşüm burada. Yarım canım var. Yarım kalple buradan dayanamam. Yes. Hadi. Ha. Ha. Bıktım bıktım. Bıktım, dünya oluşturmaktan bıktım. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. O zaman hoşçakalın. Bay bay.